Bugünkü konumuz geçen sefer başlamış olduğumuz özgür irade argümanı üzerine olacak. Bu kitabımızda, herkesin bilmiş bildiği bu kitabımızda Michael Bruce ve Stephen Barbour'un derlemiş olduğu ve Mustafa Topal tarafından çevrilen Batı Felsefesinde Yüz Temel <clears throat> Mesele adlı kitabımızın derslerden işlev, derste işlemiş olduğumuz kitabımızın yüz yetmiş yedinci, yüz yetmiş sekizinci ve yüz yetmiş dokuzuncu sayfalarında ele alınan özgür irade için bir argüman bölümü olacak. Geçen sefer hatırlıyorsanız özgür irade problemini kötülük problemi bağlamında ele almıştık. Hatırlayalım, kötülük problemi neyle ilgiliydi? Kötülük problemi dünyada kötülüğün neden var olduğuyla ilgiliydi ve bundan kimin ve neden sorumlu olduğuyla ilgiliydi. Yani aslında herhangi bir sorumluluğun olup olmadığıyla ilgiliydi. E, Neydi? Büyük soru neydi? Büyük soru şuydu. Hatırlayalım. E, Deniyordu ki eğer Tanrı iddia edildiği gibi e, e, her şeye kadir olan bir varlıksa, bir yaratıcı olduğu için her şeye kadir olan bir varlıksa, yani muktedir ise, her şeyi her şeye gücü yeten bir varlık ise ve aynı zamanda bilge bir varlık ise, yani her şeyi bilen bir varlık ise ve e, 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 tabii ki e, her tarafta olması ve e, aynı zamanda e, sonsuz iyi olması ile ilgili e, e, olan bir problem. Eğer Tanrı e, e, her şeyi biliyorsa, sonsuz iyi ise, her şeye kadir ise ve her tarafta ise, o zaman dünyada olan kötülüklerden habersiz olması mümkün değildir. E, bu durumda e, Tanrı'nın kendisinin yaratmış olduğu dünyada Tanrı'nın kötülüklere neden müsaade ettiğini ne yapmak gerekiyor? Sormak gerekiyor ve bu bağlamda da tabii ki e, soru tam da bununla ilgili. Eğer Tanrı her şeyi biliyorsa, sonsuz iyi bir varlık ise, her şeye kadir ise ve her tarafta ise o zaman kötülüklere neden müsaade etmektedir? İsterse bu durumda isterse kötülükleri ne yapması gerekir? Kötülükleri engelleyebilmesi gerekir. Eğer kötülükleri engelleyemiyorsa o zaman her şeye kadir değil demektir. Eğer kötülükleri engelleyebiliyorsa ama buna rağmen engellemiyorsa o zaman ona ne demek gerekir? E, e, sonsuz iyi bir varlık demek mümkün olmayacaktır. Eğer kötülüklerden haberdar değil ise, e, yani sonsuz iyi olmasına rağmen ve her şeye gücü yetmesine rağmen kötülüklerin, kötülüklerin olduğundan haberdar değilse o zaman Tanrı'yı bilge olarak da kabul etmek gerekmez, e, mümkün olmaz. Dolayısıyla Tanrı'nın bu özelliklerini Tanrı'ya yükleyeceksek, yani her şeye gücü yeten, her şeye kadir olan bir varlık ise, e, e, her tarafta ise, her şeyi biliyor ise, bundan dolayı bilge Tanrı ise ve sonsuz iyi ise, yani özü itibariyle iyi bir varlık ise, o zaman kötülüklere neden müsaade etmektedir veya kötülükler neden dünyada vardır diye soruluyor. Şimdi o bağlamda özgür irade argümanı neydi? Deniyordu ki Tanrı'nın kötülüklere müsaade etmesinin en önemli nedeni veya nedeni onun daha büyük bir iyinin, daha sonsuz bir iyinin mümkün olması için kötülüklere göz yumuyor veya kötülüklere müsaade ediyordu. O bağlamda özgür irade bu demekti. Dolayısıyla oradaki özgür irade, yani kötülük problemi bağlamında ki özgür irade argümanı neyi amaçlıyordu? Bir taraftan dünyada kötülüğün neden olduğunu açıklamaya amaçlarken diğer taraftan aslında Tan, Tanrı'yı kötülüklerin sorumlusu olmaktan da ne yapıyordu? Kurtarmak istiyordu. Yani onu dünyadaki kötülüklerin bu bağlamda iyiyi amaçlayan kötülükler olarak tanımlanması durumunda onun herhangi bir şekilde dünyadaki kötülüklerden sorumlu olması ne değildi? Mümkün değildi. Yani o zaman neyi kabul etmek gerekecekti? Dünyada daha büyük iyiliklerin mümkün olması için bu var olan kötülüklerin şu veya bu şekilde yaşanmak zorunda olduğunu kabul etmemiz gerekiyordu. Şimdi bizim bu kitabımızda bugün ele alacağımız özgür argüman özgür irade argümanı sayfa yetmiş yedide başlayıp sayfa yüz, pardon yüz yetmiş yedide başlayıp yüz yetmiş dokuzda biten özgür irade argümanı ise e, direkt e, insanın e, eylemleri bağlamında gündeme gelen bir e, özgür irade argümanıdır. E, sorulan e, soru e, e, şudur. İnsan e, e, eylemlerinde özgür müdür değil midir? Yani kararlarında insan özgür müdür değil midir? E, e, insanın e, kararları eğer dışarıdan koşullanıyorsa o onun kararları e, özgür müdür? Bu durumda herhangi bir şekilde dışarıdan koşullanıyorsa kararları onun özgür irade sahibi olduğundan bahsedilebilir mi? Bir grup filozof diyordu ki herhangi bir şekilde insanın kararları herhangi bir şekilde dışarıdan koşullanıyorsa onun özgür iradesinden bahsetmemiz mümkün değildi. Dolayısıyla insanı ahlaken yapıp ettiklerinden ahlaken sorumlu olarak görebilmek için onun e, e, kararlarının herhangi bir şekilde dışarıdan koşullanmadığından hareket etmek gerekiyordu. Başka türlü onun ahlaken sorumlu olduğunu, dolayısıyla da e, ahlaken ceza ehliyetine sahip olduğunu iddia etmek mümkün değildi. Bu bir grup filozof tarafından veya bazı filozoflar tarafından bu şekilde savunuluyor ve buna belki de e, öznelci bir yaklaşım olarak bakılabilir. Diğer bir bakış açısı, ikinci bakış açısı diyordu ki nesnelliğin kararlarımızın kontrol edilmez olmasının önlenmesi için gerekli oldu, e, gereklidir diyorlardı. Yani o zaman e, ikinci grup filozof nedenselliği neden e, savunuyordu? Kararlarımızın kontrol edilebilir olması için nedenselliğin olması gerekir diyordu. Dolayısıyla kararlarımızın dışarıdan koşullanması, insanın özgür irade sahibi olması ve böylelikle de yapıp, yapıp ettiklerinin ahlaken sorumlu olması e, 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 bağlamında bir çelişki ne yapmıyordu? Arz etmiyordu. O zaman nedensellik tam da aslında iradenin e, özgürlüğü için e, kontrol edilemez e, olmasına karşı iradenin özgürlüğü için gerekli olan bir koşuldu. E, ve e, dolayısıyla e, dışarıdan, e, iradenin dışarıdan koşullanmamış olması gerektiğini savunanlara ne deniyordu? Nedenselliğin indeterminist ol, olması gerektiğini savunanlar deniyordu. Diğer e, grup, yani nedenselliğin kararlarımızın kontrol edilebilmesi için gerekli olduğunu savunanlara ise e, e, determinist e, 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 kararlarımızın e, determinist olması gerektiğini, dış koşullanıma tabi olması gerektiğini ne yapıyorlar? Savunuyorlardı. Üçüncü bir grup filozoftan daha bahsediliyor burada. Onlar da daha çok aslında irademizin ne determinist ne de indeterminist olması gerektiğini, tam tersine ikisinin arasında olması gerektiğini savunuyor. Bu üç farklı yaklaşım söz konusu burada. O halde irademiz dış koşullar tarafından belirlenmeli midir, belirlenmemeli midir? Büyük mesele budur. Ve bir grup filozof diyor ki herhangi bir şekilde belirlenim söz konusu ise o zaman bu durumda insanın özgür iradesinin varlığından bahsetmemiz mümkün değil. İkinci grup filozoflar diyorlar, filozoflar, ikinci grup oluşturan filozoflar diyorlar ki kararlarımızın dış koşullar tarafından belirlenimi kaçınılmazdır. Yoksa iradenin herhangi bir şekilde kontrol edilmesi mümkün değildir. Dış koşullar tarafından belirlenen irade o zaman e, e, onun tam da iradenin tam da özgür olması için gerekli olan bir şeydir. Üçüncü grup e, filozof ise, e, e, ikinci, üçüncü grubu oluşturan filozoflar ise diyorlardı ki e, ne determinist ne de indeterminist. Aslında e, e, diğer bir deyişle e, hem determinist hem indeterminist, yani hem belirlenim hem de e, belirlenim olmayan unsurların hep beraber olması gerekiyordu diyorlar üçüncü grubu oluşturan filozoflarda. Şimdi ister birinci grubu alalım, isterse ikinci grubu, isterse üçüncü grubu alalım. Hepsinin ama anlaşmış olduğu şey, üzerinde anlaşmış olduğu şey, özgür iradenin ahlak, ahlaki sorumluluk temeline gerek duyduğu konusu konusuydu. Bu konuda hepsi an, anlaşıyor. Ahlaki sorumluluk herhangi bir insanı eylemlerinden ahlaken sorumlu tutabilmek için özgür irade ne yapılıyordu? Özgür irade e, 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 ahlaki sorumluluğun temelini oluşturuyordu. Bu bakımdan ahlaki sorumluluk e, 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 herhangi bir şekilde ahlaki sorumluluğun olduğunu savunabilmek için insanın eylemlerinde herhangi bir şekilde ahlaki sorumluluğun olduğunu savunabilmemiz için onun iradesinin ne olması gerekiyordu? Özgür olması gerekiyordu. Zaten burada yapılan tartışmada fark ediliyorsa e, irademiz özgür, e, e, hangi koşullarda irade özgür olabilir ve böylelikle de insanın eylemleri e, karşısında ahlaken sorumluluğu tespit edilebilir. Tam da bu konuda. Yani o zaman her üç gruptaki filozof da aslında özgür iradenin koşullarının, iradenin özgür olabilmesinin koşullarının ne olduğunu ne yapıyorlar? Bunu savunuyorlar. Ve özgür iradenin koşulları yerine geliyorsa o zaman ne denebilir? İnsanlar eylemleri karşısında ahlaken sorumludur. Yani eleştirilmesi veya övülmesi, ahlaken cezalandırılması veya cezalandırılmaması, ödüllendirilmesi, bunların hepsi o zaman özgür irade var ise mümkün olabiliyordu. Ahlaki sorumluluğun temelini o zaman özgür iradenin varlığı sağlıyor diyebiliriz. Şimdi kötülük problemi bağlamında baktığımız zaman gördüğünüz gibi orada özgür irade problemi aslında Tanrı'nın kötülükleri dünyada daha büyük iyiliğin mümkün olması için müsaade etmesi ile ilgili olduğu için, yani onun müsaade ettiğini gerekçelendirmeye temellendirdiği için kötülükler karşısında Tanrı'nın aslında herhangi bir e, sorumluluğunun olmadığını ve e, kötülüklerin varlığının da onun her şeye kadir olması, her şeyi bilmesinin ve sonsuz iyi olmasının e, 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 tersi olduğunu göstermediği ile ilgiliydi. O halde orada aslında e, Tanrı'yı ahlaki dünyada var olan e, kötülükler karşısında Tanrı'yı ahlaki sorumluluktan muaf tutmayı amaçlayan bir özgür irade argümanı vardı. Burada ise tam tam tersine insanın eylemleri e, karşısında sergilemiş olduğu eylemleri karşısında ahlaken sorumluluğunun koşulunun özgür iradenin varlığı olduğunu belirlemekle ilgili. Yani burada özgür argüm, özgür irade argümanı o zaman insan bağlamında insanın eylemleri karşısında ahlaken sorumlu olduğunu temellendirmekle ilgili üç grup filozof özgür iradenin koşullarının ne olduğu konusunda birbirlerinden ne yapıyorlar? Ayrılıyorlar. Bu bakımdan ama özgür iradenin koşullarının ne olduğu konusunda ayrılsalar da özgür iradenin ahlaki sorumluluğun gerekliliği bağlamında ne düşünüyorlar? Aynı düşünüyorlar. Şimdi özgür iradenin varlığı demek ne demektir? Eğer özgür irade mesela bir eylemin tüm sürecini birden aldığımızda, diyelim ki sergilenmiş olan eylem bir saat boyunca sürmüş ise diyelim, burada ahlaken övülmesi veya eleştirilmesi veya ahlaken cezalandırılması söz konusu olan eylem diyelim ki bir saat boyunca sürmüş ise ve burada özgür irade o zaman bir saat boyunca değil de kısmen diyelim ki yarım saat boyunca özgür iradenin varlığından bahsedersek, yani kısmi bir süre için özgür iradenin varlığından bahsedersek, bu durumda da insan eylemleri karşısında ahlaken sorumlu mudur değil midir sorusu karşımıza geliyor. Yani bütün bir zaman boyunca mı insanın eylemini kapsayan, eyleminin içinde gerçekleştiği bütün bir zaman boyunca mı insan e, özgür irade sahibi olmalıdır eylemleri karşısında ahlaken sorumlu, sorumlu olabilmesi için, yoksa kısmen özgür irade sahibi olması da onu eylemi karşısında öz, sorumlu, ahlaken sorumlu yapar mı, yapmaz mı? Bazı filozoflar ahlaken sorumluluk için kısmi bir zaman içinde özgür iradenin varlığının tespit edilebilmesi özneyi, yani insanı, faal, faal olan insanı ahlaken sorumlu tutmaya yetebileceğini ne yapıyorlar? Düşünüyorlar. Bazı filozoflar ise bütün bir zaman boyunca insanın ahlaken özgür irade sahibi olması gerektiğini ve dolayısıyla ancak bu koşulda eleştirilebileceğini veya işte ahlaken cezalandırılabileceğini ne yapıyorlar? Savunuyorlar.
Şimdi e, bakın burada e, kitabımızda sayfa yüz yetmiş sekiz ve yüz yetmiş dokuzda Van Inwagen'dan burada bir e, alıntı yapılmış. O alıntıda e, isterseniz onu size e, okuyayım burada. E, O alıntıda şöyle deniyor. Ayrıca görünüşte yanıtsız kalan argümanlar da var. Eğer bunlar doğruysa ahlaki sorumluluğun varlığının özgür iradenin varlığını gerektirdiğini gösterir. Dolayısıyla eğer özgür irade yoksa ahlaki sorumluluk da yoktur. Ancak ahlaki sorumluluğun var olduğu açıktır. Eğer ahlaki sorumluluk gibi şeyler yoksa insanın hatası hiç yoktur. Nitekim buna işaret edilebilecek ve haklı olarak bazı insanlara bu senin hatandır denilebilecek koşulların olduğu açıktır. O halde aslında Van Inwagen ne demiş oluyor? İnsan yeryüzünde her durumda aslında özgür irade sahibidir. Şu veya bu şekilde özgür irade sahibidir. Özgür irade sahibi olmaması mümkün değildir. Bundan dolayı insan tüm yapıp ettikleri karşısında ahlaken nedir? Sorumludur. Tarihte bu konuda özellikle öne çıkan, burada kitapta ismi geçen, tabii ki çok daha fazla filozof var. Örneğin Kant'ı ele aldığımız zaman Kant insanın ahlak eylemlerinden ahlaken sorumlu, olabil, sorumlu tutulabilmesi için, hatta insanın özgür olabilmesi için nedenselliğin ötesinde onun bir özgürlük alanının, yani doğal nedenselliğin ötesinde veya doğal nedenselliğin üstünde bir özgürlük alanının olması gerektiğini savunur. Fakat burada kitabımızda özellikle üç filozofa dikkat çekiliyor. Thomas Reid bir İskoç filozofudur. Randolph Clark bildiğim kadarıyla bir İngiliz filozofudur ve Peter van, Peter van Inwagen bir İskandinav filozoftur. Ve son olarak da Peter Strawson yirminci yüzyılı etkili filozoflarından birisi. Bu, bu, bu konuda ne diyelim bugüne kadar düşüncelerimizi, yani iradenin özgür olup olmadığı konusunda düşüncelerimizi etkilemiş olan filozoflardır bunlar.
Mesela e, e, deniyor ki burada e, Thomas Reid'e göre insan davranışlarının bazılarının övgüye, diğerlerinin suçlamayı hak etmesi ilk ilkeydi. Yani ahlaken sorumluluğun ilk ilkesiydi ve Peter Strawson'a göre ahlaki sorumluluk konusunda taahhüdümüz öylesine derinlere kök salmıştır ki ondan vazgeçmemiz düşünülemez bile. Dolayısıyla ahlaki sorumluluk gerçeği akılcı argümana gidebilen yolda ı, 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 sınır koşulu oluşturmaktadır. Hı, e, ahlaki sorumluluk gerçeği akılcı argümana giden, gidilebilen yolda sınır koşulu hı, oluşturmaktadır. Yani o zaman e, ahlaki sorumluluk ve e, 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 akılcı argüman, insanın özgür iradesinin varlığı veya yokluğu konusunda özgür argüman, e, e, argüman e, insanın e, ahlaken sorumlu olup olmadığı konusunda ne yapıyor? Bir sınır argüman oluşturuyor. Yani e, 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 sınır e, orasıdır. Yani akılcı argüman ile insanın iradesinin özgürlüğü temellendirilebiliyorsa aynı o zaman ahlaki sorumlulukta ne yapılabilir? Tespit edilebilir. Akılcı bir argümanla insanın ahlaki e, özgür iradesinin e, varlığı gösterilemiyorsa o zaman e, onun ahlaken sorumluluğu da ne yapılmış olur? Kanıtlanamamış oluyor. Bu bakımdan o zaman ahlaki sorumluluk gerçeği akılcı argüman için nedir? Bir sınır oluşturmaktadır. Şimdi özetleyecek olursak özgür irade konusu şimdiye kadar yapmış olduğumuz derslerde kötülük problemi bağlamında ele alınmıştı. Orada Tanrı'nın özgür irade sahibi olup olmadığı ile ilgiliydi. Eğer Tanrı özgür irade sahibi ise neden kötülüklere müsaade ediyordu? Kötülüklere bilerek müsaade ediyorsa bu onun iyi huyluluğuyla uyuşmuyordu. Ama kötülüklere bilmeden müsaade ediyorsa bu onun bilgelik niteliğiyle çelişiyordu. Eğer o biliyorsa ve iyiyse buna rağmen kötülüklere müsaade ediyorsa o zaman da veya buna rağmen kötülükleri engelleyemiyorsa o zaman Tanrı'nın her şeye kadir olduğu söylenemezdi. Bundan dolayı deniyordu ki Tanrı Dünyada daha büyük iyiliklerin mümkün olması için kötülüklere müsaade ediyor diyorlardı. Dolayısıyla bu Tanrı'nın özgür irade sahibi olması, dünyada kötülüklerin varlığı Tanrı'nın e, e, özgür irade sahibi olmadığını göstermiyordu. Onun Tanrı özgür irade sahibi olmasıyla iyi huylu, her şeyi bilen bilge ve her şeye kadir olan, her şeye muktedir olan e, Tanrı nitelikleriyle ne yapmıyordu? Hı, çelişmiyordu. Burada ise öz, tam da özgür irade ahlaki sorumluluktan kurtarmıyor. Tam tersine ahlaki sorumluluğu tesis eden bir koşul olarak ne oluyor? Hı, karşımıza çıkıyor. Burada sadece üç farklı e, grup filozof ne yapıyordu? Eğer dış koşulların belirlenimi söz konusu ise bu durumda e, e, özgür iradeden bahsetmek mümkün değildi. Yani mutlak anlamda dış koşulların belirleniminin söz konusu olmaması gerekir e, deniyordu. Herhangi bir biçimde özgür iradeden bahsedebilmek için. İkinci grup ise diyordu ki hayır hayır, tam da dış koşulların belirlenimi olduğu için e, e, irade özgür olabiliyordu. Dolayısıyla dış koşulların belirlenimi iradenin e, özgürlüğü için gerekli olan bir koşuldu. Ve üçüncü grup ise aslında bu iki eğilim arasında olan bir gruptu. Ne determinist ne indeterminist, tam tersine iki özelliği birden ne yapması gerekiyordu? Bir kendisinde barındırması gerekiyordu. Evet, insanın dünyadaki edimleri, insanın eylemleri bağlamında tartışılan özgür irade kavramı veya kullanılan özgür irade argümanı bu konuyla ilgilidir. Tekrar ediyorum, bu kitabımızda sayfa yüz yetmiş yedi ile yüz yetmiş dokuz arasındaydı. Daha önce ise kötülük problemi bağlamında ele aldığımız özgür irade savunusu veya argümanı ise sayfa altmış beş, altmış yedi, altmış sekiz de ele alınmıştı. Evet, özgür irade üzerine o zaman veya özgür irade problemini böylelikle ne yapmış olduk? Ele almış olduk. Şimdi isterseniz bir beş dakikalık ara verelim. Daha önceki sınıfta yapmış olduğumuz derslerde olduğu gibi her zaman ne yapıyoruz? Bir felsefe tarihinden bir problemi ele alıyoruz. Sonra bir beş on dakika ara veriyoruz ve ne yapıyoruz? Biz felsefe tarihinden bir filozofa yakinen bakıyorduk. Şimdi özgürlük problemini böylece tamamlamış olduk. Şimdi Bu bağlamda önemli olan bir filozofa, bir e, tarih felsefecisine e, bakacağız. Voltaire'e bakacağız arkadaşlar.